Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde virane haldeyken restore edilip eski güzelliğine kavuşturulmuş, günümüzde Erdem Müzik ve Sanat Akademisi tarafından müzik eğitim merkezi olarak kullanılan, konak statüsünde olmadığı için ev diyeceğim tarihi evi gezeceğiz. Kastamonu merkezinde İsmail Bey Camii'nin kıble tarafında Şahinşah Kaya Mezarları'nın karşısında bulunan evin tam tarihi bilinmemekle birlikte 1900'lü yılların ilk yarısında inşa edildiği düşünülmektedir. Dört kez el değiştirdiği bilinen ev, son sahibi Devrekanili İbrahim Arslan Bey tarafından Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'nun tavsiyeleriyle 2019-2020 yıllarında restore ettirilmiş ve tarihi bir ev Kastamonu'ya tekrar kazandırılmıştır. Dışarıdan bakıldığında tek katlı olarak sıradan görünen ev, sokak kapısından girildiğinde bambaşka bir görüntüye sahiptir. Zeminin giriş kapısından aşağıda olmasından kaynaklı araya bir kat daha sığdırılmış olan ev, dışarıdan zemin artı bir kat olarak görülürken, içeriden zemin artı iki kat şeklindedir. Sokak kapısından doğrudan zemin kata inen merdivenler ile birinci kata çıkan merdivenlerin ortasına giriş yapılmaktadır.
Zemin katta doğrudan hole kapısı bulunan iki oda ile bir mutfak ve merdiven altından geçilen ardiye odunluk gibi kullanılan bir oda bulunmaktadır. Mutfak kapısının karşısına gelen duvarda var olan ocak kullanılmadığı için geçici olarak kilim ile kapatılmıştır. Evin en küçük odaları güneydoğu köşesine isabet eden odalardır. Güney yönüne penceresi bulunan bu odanın kuzey tarafındaki diğer oda ile arasındaki duvarda köy evlerinde eski ev ve konaklarda görmeye alışkın olduğumuz dolap bulunmaktadır. Evdeki tüm odalar gibi doğu duvarındaki ikinci oda son derece sadedir. Zemin kattaki odaların tavan yüksekliği 2 metrenin altındadır. Günümüzde oturma grubunun bulunduğu zemin kattaki hol kısmında eskiden bir kuyu varmış. Zemin kattan sokak kapısının önünden geçilerek çıkılan birinci kattaki hol olarak isimlendirebileceğimiz alan adeta bir iç balkon şeklindedir. Güney duvarında ikinci kata çıkan merdivenin bulunduğu holün doğu tarafında iki oda, batı tarafında duvara gizlenmiş bir dolap ile tuvalet ve lavabo bulunmaktadır. Kuzey tarafından korkuluklarla perdelenmiş olan hol, aynı zamanda ortadan direkle desteklenmiştir. Zemin kattaki odaların üzerine isabet eden iki oda, aşağıdaki odalarla aynı büyüklüktedir. Farklı olan noktaları ise küçük odada ocak, büyük odada dolap bulunması yanında tavan mesafesinin daha yüksek olmasıdır.
Güney duvarına paralel yükselen merdiven ile ikinci kata çıkılmaktadır. Burada da doğu cephesinde diğer katlardaki odaların üzerine isabet eden iki oda, L şeklinde bir hol, kuzeybatı köşesinde evin en büyük odası ve merdivenin sırtına isabet eden kısımda lavabo ve tuvalet bulunmaktadır. İkinci katta da güneydoğu köşesindeki küçük odada ocak ve duvar içine gömülmüş gizli dolap izlenimi veren eski evlerin banyosu bulunmaktadır. İkinci katın tavan mesafesi diğer katlara göre daha yüksektir. Tarihi evin ikinci sahipleri olan ve Beş Kardeşler lakabıyla tanınan merhum Mehmet Bakırcıoğlu'nun torunu Sayın Macide Bakırcıoğlu'ndan aldığım bilgileri aktaracak olursam, Macide Hanım iki kız, bir erkek, üç çocuğu bulunan Mehmet Bakırcıoğlu'nun Hayrettin isimli tek oğlunun kız çocuğu olarak bu evde doğmuştur. 2 yaşında Kastamonu dışına taşınmışlardır. Kendisi doğmadan önce vefat ettiği için büyük babasını hiç tanımamış, mahalle halkı tarafından gerçek ismi dışında İsmet Anne diye isimlendirilen babaannesinin vefatına kadar sık sık Kastamonu'ya gelip bu evde kalmıştır. Kendisi 14 yaşındayken babaannesinin vefat etmesinden dolayı babası ve halaları tarafından Bakırcılar Çarşısı'ndaki bir esnafa ev satılmıştır. Daha sonra ise ev bugünkü sahibi Devrekanili İbrahim Bey'e geçmiştir. Bahçesi bulunmayan evin taştan, ahır gibi bakımsız haldeki zemin katında kullanılmayan bir kuyu varmış. Güney tarafında bugün otopark olduğu için yıkıldığı anlaşılan evin bahçesinden ikinci kata ulaşan çeşit çeşit meyve ağaçlarından meyve toplanırmış.
Babasının kabri dışında Kastamonu ile pek fazla bağlarının kalmadığını belirten Macide Hanım, kabir ziyaretine geldikçe evin önünden geçtiğini, virane halini gördükçe çok üzüldüğünü, yıllar sonra restore edildiğini gördüğünde ise çok mutlu olduğunu belirtiyor. 14 yaşına kadar çocukluğunun belli dönemlerini bu evde geçiren Macide Hanım'a evden yadigar olarak sadece bir duvar saati kalmış. Tarihi ev hakkında verdiği bilgiler için Sayın Macide Bakırcıoğlu hanımefendiye ve evin bugünkü sahibi Sayın İbrahim Arslan Beyefendi'ye şükranlarımı sunuyor. Kendilerine sağlıklı bir ömür diliyorum. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.